Kendileri neden şikayet ediyorlardı? Efendim bizim dinimizi yaşamamızı engellediler. Camilerimizi ahıra çevirdiler. Dua bile gizli gizli ediyorduk. Çocuklarımızı türbanlı diye okula gönder almadılar. Amerikalara göndermek zorunda kaldık. Zaten işte damat ve oğul da biliyorsunuz Amerika'ya türbanlı oldukları için gittiler.
Gençlerimizin ufkunu karartan, gençlerimiz arasında ayrımcılık yapan birçok düzenlemeyi de ortadan kaldırarak sizlere hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ortam hazırladık. Üniversiteye girişte büyük adaletsizliklere yol açan kat sayı sorunu bunlardan biridir. İşte bunlardan biri de oğlumdur. Hep kat sayı kurbanı olmuşlardır. Bu problemi kökten çözerek ülkenin tüm evlatlarının eşit şartlarda üniversiteye girebilmelerini biz sağladık. Aynı şekilde kılık kıyafet meselesini çözerek üniversite kapılarındaki utanç sahnelerine Allah'a hamdolsun biz son verdik. Kamuda başörtüsü sorununu ortadan kaldırarak gençlerimizin çalışma hayatında da hiçbir engelle karşılaşmamalarını garanti altına aldık. Şu anda silahlı kuvvetler hariç, resmi olarak söylüyorum, emniyet teşkilatı da dahil, başı açık başı kapalı bir ayrım var mı? Yargıda var mı? Yok. Hepsinde şu anda yerlerini aldılar. Siyasette, bürokraside gençlerimize daha fazla görev vererek sizlere olan güvenimizin ve inancımızın sadece sözde olmadığını gösterdik. Bugün hem mecliste, hem partimizde, hem kabinemizde, hem yakın çalışma arkadaşlarım arasında gençlerimiz çok önemli sorumluluklar üstleniyor. Biz geldik, biliyorsunuz, seçme yaşı neydi? on sekiz. Seçilme otuz. Bu noktadayım. Dedi ki, ya seçme aslında zor mu kolay mı diye baktığımızda e zor. Seçilme kolay. Niye? Şimdi bir tane siyasi lider bir zamanlar dedi ki, Taksim meydanına dört ayaklı koysam seçtiririm dedi.
Düşünebiliyor musunuz? Niye? Kolay olduğu için. Ama seçme zor, ayıklayacaksın. Seçici olmak zor, ayıklayacaksın. İşte biz şimdi buradan hareketle dedik ki seçme ve seçilmeyi ilk etapta seçilmeyi yirmi beşe indirdik. Ardından on sekize indirdik. Şimdi seçme seçilme on sekiz. Bu bir şeyi gösteriyor. Bu nedir? Ben gencime güveniyorum. Gencime inanıyorum. Bu bu demektir. Ve aynı zamanda ya biz bir şeyi görmemiz lazım. Yani bu insanlar ya tarih bilmiyorlar, bilmiyorlarsa öğrenecekler. E niye? Ya bir Fatih. Bakınız nereden nereye? Öyle bir daha babası ona on üç on dört yaşında padişahlığı vermek istedi. Ama o babasına önce babasından bu görevi aldı. Aldıktan sonra madem ki ben Salatin Osmaniye'nin padişahıyım, şimdi size emrediyorum. Gelin devletinizin başına geçin diyor. Tekrar görevi babasına veriyor. Ama yaş geliyor on dokuz yirmiye, bu defada evet bir devri kapatıyor, bir devri açıyor. E şimdi demek ki tarihimizde bu olduğuna göre bu bizim için nedir? Bir ufuktur. Bir ilham kaynağıdır. Bir noktadır. Öyleyse bizim de şimdi orayı hedeflememiz lazım. Buna göre bizim de yürümemiz lazım. Buna göre bizim yeni yeni adımlar atmamız lazım. Yani bizim içimizden bu ülkeyi yönetecek bakanlarından başbakanlarına vesaire kadar genç, nitelikli arkadaşlarımız niye çıkmasın? Buna mani bir hal yok. Bunları yapmamız lazım. İşte az önce başarılı projelere imza atan gençlerimizi gördük. E bunlar durup dururken olmuyor. Önünü açacaksın. Hedef, ufuk vereceksin. Onlar da yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Böyle olacak bu iş. Türkiye'nin siyasi, ekonomik, ticari ve kültürel hayatında gençlerin katkısı, gençlerin varlığı her zamankinden çok daha fazlasıyla hissediliyor. Dinamizmleriyle, heyecanlarıyla, cesaretleriyle, geleceğe dair sarsılmaz inançlarıyla gençlerimiz geçmişe göre bugün her alanda kendilerini daha fazla hissettiriyor.
İnşallah gelecekte çok daha iyi bir konumda olacağız. Önümüzdeki dönemde gençlerimizin adını daha çok duyacak, gençlerimizin başarılarını çok daha fazlasıyla inşallah konuşacağız. Bunu da şimdiye kadar olduğu gibi daha çok demokrasiyle, daha çok özgürlükle, daha çok yatırımla, daha fazla eserle gerçekleştireceğiz. Bu hedefe birileri gibi gelenin keyfi için geçmişe sövme ilkesizliğine kapılmadan tarihimize, değerlerimize, bizi asırlardır ayakta tutan hasletlere daha sıkı sarılarak ulaşacağız. Şanlı geçmişimizden ders çıkararak, ecdadımızın bize bıraktığı mirastan ilham, cesaret, kuvvet alarak istikbalimizi inşa edeceğiz. Bu süreçte maziden atiye kuracağımız köprünün taşıyıcı sütunları da siz gençlerimiz olacaksınız. Her şeyden önce bir daha hiç kimsenin siyasi hırsları uğruna bu ülkenin gençlerini kardeş kavgasına sürüklemesine fırsat vermeyeceğiz. Vesayet özlemiyle yanıp tutuşanların eskiden olduğu gibi belli kavramları, belli figürleri istismar etmesine müsaade etmeyeceğiz. Danıştay'ın andımız kararı sonrasında gerek sosyal medyada gerekse kimi yayın organlarında şahit olduğumuz manzaralar, açık söylüyorum, bu konudaki kararlılığımızı daha da artırmıştır. Çünkü bu metin bu ülkede ezanı Türkçe okumak, okutmak isteyenlerin eseridir. Bu bir. Metne baktığın zaman bu metin içerik itibariyle bu milletin kendisini, bu milletin kültür, medeniyet anlayışını ortaya koyan bir metin değil. Bizim andımız İstiklal Marşımızdır ve İstiklal Marşımızla beraber yolumuzda devam ediyoruz.